Gelmeden, projelere gelmeden geliyormuş gibi, bu projeyi yapıyormuş gibi vakfa rapor sunabiliyordu. Biz de bir senenin başında şöyle bir karar aldık. Dedik ki bundan sonra internet üzerinden yapmayalım. Birinin bir şeyden haberi olması için illa o toplantıya ya da o projeye gelmesi lazım.
Ona şöyle bir öneri getirebilirim bence.
Ata.
Atıyorum yani projelerin ekipleri var. Eğer takip etmeyen arkadaşlar varsa her proje için hani Facebook'ta kapalı grup oluşturulabilir ve buradan hani takip edilebilir diye düşünüyorum.
Ama sorun şu ki yeni gelen arkadaşlarımız projenin ne olduğunu anlamıyor. Onu nasıl anlıyor?
Her zaman ben biraz daha deneyimli olduğum için söyleyeyim. Merak etmek, buraya gelmek, bir şeyleri ortaya koymak soruyu gerektirir ve sorgulamayı gerektirir. Bunu sorarak ve o için işin içine dahil olarak yapabilirsiniz. Çok da kolay bir şey. Yani zor bir şey değil. Eğer buraya gelip merak ediyorsanız konuları, toplantının devamında da
Herhangi bir biriyle, illa bu proje koordinatörü ya da sorumlu biri olması da gerekmiyor. O projeden kendi tanıdığı herhangi bir biriyle de gidip konuşabilir. Başka?
Hangi projede kimler yer alıyorsa onun için hani bir şey yapılabilir. Hani şu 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 şahıslar vardır. 3 defa toplantıya gelmedi mi projeden atılsın.
Bilgi hemen bu konuda
Yok da hani biz de gönüllü olarak bu işi yapıyoruz. Başkaları da gönüllü olarak yapıyor bu işi. Buraya geldiğimizde illa bir projeye katılmak zorunda değiliz tabii ki. Sadece dinlemek için de gelebiliriz. Sadece ortam için de gelebiliriz. Herhangi bir neden olsun, canı sıkılmıştır, onun için de gelebilir. Proje toplantılarına da katılabilir aynı şekilde. Kimse yok abi sen bu projeye gelemezsin diyemez tabii ki. Her zaman açıktır kapı. Ne yaptığımız belli. Yani kimseyi zorla çıkartamayız ve zorla alamayız.
Çok, çok itici geliyor bana.
Gerçekten.
Bu şekilde konuşmanız beni çok sevindirdi gerçekten. Tebrik ediyorum sizi. Ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Çocuklarla hani çok sağ olun, çocuklarla ilgilendiniz mesela, ilgileniyorsunuz. Çocuklar için bir şeyler yapıyorsunuz. Mesela Banvit çok büyük bir şey yapıyor, iyi işler yapıyor. Başarılı yani. Peki sahası da var. Banvit şey yapamaz mı? Engelliler basketbol takımı kuramaz mı mesela?
Şimdi arkadaşların hani bu şekilde ben anlıyorum yani itici demelerini. Yani şöyle bir şey oluyor genel olarak, yok ben kesinlikle yanlış anlamıyorum.
Yanlış anlamadım.
Sakın yanlış anlama sen de beni. Şimdi biz yani taraftar deyince insanların aklına ya da tribün deyince direkt ne bileyim yani holigan mantığında insanlar geliyor. Evet, bu bir futbol tribününde böyle olabilir ama biz bir basketbol tribünüyüz ve ya bizim desteklediğimiz takım bir şehir takımı değil, bir şirket takımı.
Oligarşi.
Ve dolayısıyla yani yaptığınız her şeyde dikkat etmek zorundasınız. Bunlar aynı şekilde bu şirketin satışlarını da etkiliyor. Yani iyi ya da kötü anlamda. O yüzden ne bileyim yani içinizden de